Arkadaşlar, ben Leon Efe.
Ben de o. Umut.
Bugün sizlerle birlikte ilk challenge'ımız, ay ne challenge'lar, vlogumuzu yapıyoruz.
Vlog değil.
Ne?
Challenge.
Challenge.
Evet. Hemen oyunumuzu anlat. Ben de oyunu getireyim.
Oyunumuz arkadaşlar kapakla oynayacağız. Yani kapak bildiğimiz ama kapak yok.
Getiriyorum.
At oradan at. Hadi okey. Arkadaşlar oyunumuzu kapakla oynayacağız. Oyunun amacı şey şu. Ben mesela saklayacağım.
Kaşık da getireyim.
Dur kaşık da getirsin. Ben saklayacağım. Umut da bilecek. Ben böyle mesela sağ ya da sol elime saklayacağım. Umut bilerse hiçbir şey olmuyor.
Küçükken herkesin yaptığı şeydir zaten.
Mesela sağ dedi, bildi. Bilemezse yiyecek. O acı biberi.
Evet. Su falan hiçbir şey yok.
Şimdi hayır, bir deneme yapalım.
Örnek gösterelim. Hadi çabuk ol zaten. Şu.
Bildi. Yemeyecek.
İlk kim başlıyor? Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum.
Başla. Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorsun lan?
Şöyle biraz kenara kayayım da tam görünsün değil mi arkadaşlar?
Ya. Aa! Bismillah.
Gördüğünüz gibi biberimizi de gösterelim. Eğer çok fazla acı gelir de ama duramayacak kadar, onu da yemin edeceğiz zaten birazdan.
Şöyle bakarak yap.
Yemin ederim çok fazla duramadıkça peçeteye bulamayacak. Zaten çıkartacağız duramazsak.
Oğlum ben az önce sadece tadına baktım, geberiyordum lan. Evet arkadaşlar, bu biber beni evin içinde 6 kere koşturdu. 6 tur. Ben size çıkartacak.
<laughs> Korkuyor. Arkadaşlar acayip acayip. Bana bir şeyler olur. Doğru mu? <laughs> Yemin et lan.
Aha!
Ver ver. Efe ver şunu.
Ya oğlum, ama şöyle yaptım yanlışlıkla. Alır alır değil mi?
<laughs> Abi ya. Videodan önce sen ne demiştin? Canım çok şey yemek istiyor diye.
Ah!
Bak iki elinde de yoksa eğer. Ha tamam varmış. Öyle bir şey yapan en adi. Ah. Ah. Yerine saklama.
<laughs> Ya! Bulamazsam yalnız. Abi geyik yemiyoruz.
Hiç yemek istemiyorum.
Ben de bir daha yedirmek istiyorum. Evet. Ya!
<laughs> Yine. Ah.
Oğlum ikimiz de yiyek. Oğlum bakmıyorum al.
Arkadaşlar bitmeyecek. Birbirimizin tabağındakiler bitene kadar devam edecek bu.
Hadi. Ya. Gel ikimiz de bir tane yiyek.
Ben yedim.
Ya hadi ya. Hangileri daha acı? Küçük mü büyük mü?
Bence küçük. Görüyor muyuz?
Ne?
Görüyor muyuz?
<laughs> Oğlum ben kapak değiştirip geliyorum bir dakika.
Arkadaşlar acayip acı.
Oyun için yedek kapaklar almıştı.
İsterseniz biberleri şöyle de göstereyim. Kokusunu koklayınca içimiz yanmıyor maalesef.
Tamam. Şunları şöyle.
Öyle bir şey yok. Yalan. Diyenler katiyen yalan söylüyor. Hangisi? Şu daha hafif. Şu işte ben de onu gösterdim.
Yok bu. Bununla oynuyor.
Tam bunlar yedek için dursun burada. Marka yapmayalım. Ters koy.
<laughs> Zaten herkes anlattılar neyse.
Ne biliyorum, belki şu başka bir şey, bu başka bir şey. Değil.
Ah. <laughs> Hadi bir. Of ağlama çok ince dur. Denem.
Kayboluyor değil mi hemen?
Ya abi. Şu biberi alayım şimdi.
<laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Efe.
Az siktir ya.
Adam gibi ye şunu. Öyle yapma.
Hangisi daha acı?
Direkt şöyle ye işte ya. Bak ben yedim.
Bir de hastayım ya. Oğlum hastanın hatırı la.
Ya çabuk ol. Süre bitecek.
Ya hastanın hatırı olmaz.
<laughs> Yerinde duracaksın. Kalkmayacaksın.
<laughs>
Hazır mısın? <laughs> Efe hazır. Bana yedirdi. Yedireceğim. <laughs> Kızardı arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Herkes koklayınca acı bile geliyor diyor. Burnum yanıyor diyor. Ben öyle bir şey olmuyor. Tabii ki benim burnum tıkalı. Katiyen yalan çünkü öyle bir şey. Ben Efe gibi çirkeflik yapıp böyle havaya atıp yemeye çalışmayacağım. Gördüğünüz gibi şöyle. Yapma. Acı, acı değil lan. Yeminle. Aa! <laughs> Tövbe tövbe tövbe.
Ben zaten aynısını diyecekken oldu bende de tutulma. Yeter oğlum.
Yedim. Aa, iki tane kaldı. Kur'an çarpsın yedim bak.
Oğlum ben burada şeytan işkent diyecekler. Boz şunu. Ya!
<laughs> Ben yerim ya. Bende sıkıntı yok. İlki çok acı.
Ya!
Efe atma. Adam gibi ver.
Ya! <laughs>
Video şu an uzadıkça uzuyor arkadaşlar.
Aynen lan, hızlı ol, hızlı. Yalan.
Hadi.
Bu takip saati değil.
Şu an bana şu daha az acı geldi. Ama ben ilk bunu yedim. Sen de bence bundan yiyebilirsin. Küçükler her zaman acıdır.
İkili yemek var mı?
Ne?
Diğer türlü yemek.
Hayır.
Üçlü yiyeceğim o zaman.
Efe hadi.
Sizin için bunu yapıyorum. Sizin için.
Ben 2 dakikaya geleyim. Evet, videonun da sonuna geldik. Böylece Efe kaybetmiş oldu kendi rızasıyla. Sen videoyu durdur.
Ah.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik.
Ah.
Berabere bitti diyelim. Ben de 2 tanesini daha yiyeyim. Evet, gördüğünüz gibi. Evet, yedim, hiçbir şey yok.
Görüşürüz.
Bitişi yap. Bir videonun.
Bir bölümün daha sonuna gelmedik. Başına geldik. İzlediğiniz. Ay baş.
Bir videonun başında değil, daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.